Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kas yapma oyunu oynayacağız. Ben biraz kasmıştım. Ve daha da kasılmaya devam edeceğiz sizinle birlikte. Like atıp abone olmayı unutmadıysanız ilk çekişimizle başlayalım. Lastik çekelim 6 tane. Bu kolay geldi bana. 750 750 verdi. Yemek alanına geçelim. Tavuk çekebilir mi diyenler like atsın. Eğer videonun sonunda hepsini çekebilirim diyenler like atsın. Hayır çekemezsin, onlar çok ağır diyenler abone olsun. Sayımızı bilelim. Şimdi biraz kasıyor, pardon. Şimdi tavuk çekmeyi deniyoruz ve çekebiliyoruz. Abi adam ne kadar büyük. Lan dur dur dur. Oo. Abi bir dur ya. Sana ne lan? Abi ya niye sana ne diyorsun? Beni hiç alakadar etmez. Abi dalga geçme Allah aşkına ya. Sana ne? Abi bir sus. Tamam. Abi, arkadaşlar abinin sesi biraz bana benziyormuş. Bu arada abi videoya çekiyorum seni, biliyor musun? Oo, bilmiyordum. Geri izlerim ben, tamam mı? Tamam abi, izlersin inşallah. Şimdi biraz çok ağır. Annem için yapmalıyım bunu. Çok fakiriz. Ah. Arkadaşlar, annem için çalışmalıyız. Eğer siz de bana destek olmak istiyorsanız like atın. Like atın ki paramız olsun. Ve anneme yardım edelim. Biz fakir biriyiz. Like atın ve zengin olalım. Lütfen. Abone olmayı. Lütfen. Tamam, ben devam ediyorum her şeye. Başar abone like'ı. Şimdi biraz sushi çekeceğim. Sushi çekeceğim. Obalay. Abi önümü göremiyorum. Kızartmayı bırakın. Onu ben de çekerim. Arkadaşlar bu oyunun part 2'si bölüm 2'si gelmeyecek. Üzgünüm.
Ve son kaldırışlar. Ben bitireceğim ya. Öf ya, spor yapmak ne zor bir işmiş. Ben eve gidiyorum. Hadi bay bay.